Evet arkadaşlar, selamlar. Ee, şimdi ansys kurulumu ile ilgili çok fazla soru geliyor. Ee, baktım internette, YouTube'da videolar var ama bazı detaylara inmemişler. Ben şimdi bir e, gösterim yapacağım size lisans kurma ile ilgili. Structure tarafını göstereceğim. Şimdi Structure e, mesela iki bin yirmi bir R ikiyi indirdiğimizi varsayalım ya da I S O olarak elinizde bulunabilir. E, setup yazan yere tıklıyoruz. Zip'ten çıkarmamıza gerek yok. Ya da e, yani şey bende dursun diyorsanız e, çıkartabilirsiniz zip'ten. I S O'yu bağladığınızda zaten I S O dosyası oraya bağlanmış olacak. Oradan direkt okutabiliyorsunuz. E, eğer zip'ten çıkarmayacaksanız zip dosyasını kapatmayın. Yani bu extract işleminden sonra kurulum bitene kadar zip dosyasını kapatmamanız gerekiyor. Şöyle bilgisayarı bir silent yapalım da fan sesi çok gelmesin. Kurulsun bir iki dakika. Evet, kurulum ekranı geliyor arkadaşlar. Şimdi buralar nedir hızlıca bahsedeyim. Bu pencereden ansys ürünlerinin seçimini yapıyoruz. Eğer ki birçok bilgisayar birbirine bağlayacaksanız Install M P I yani e, çoklu paralel prosesörü yüklemeniz gerekiyor. Şimdi şunun ayrıntısını göstereyim. Normal home user P C'leriniz varsa Intel M P I'yi, server e, P C'leri varsa Microsoft'u yüklüyorsunuz ancak bununla ilgili bayağı bir ayar vardır. R S M e, Remote Solver Manager diye aratırsanız onunla ilgili YouTube'da videolar var. Buraya geçiyorum. E, Lisans Manager tarafına geleceğim. Lisans Manager'da kurup lisans dosyamızı okutuyoruz. Şimdi Install Product diyelim. Hangi ürünleri kuracağız? Bunları seçtirecek bize. Lisans şartları tamam dedik. Nereye kurulsun? C'de kuracağım. Kuracağımız yer e, mutlaka şey olmalı. Türkçe karakter içermeyen bir sistem dosyası olmalı arkadaşlar. Şu soruluyor bazen. External drive'lara kurabilir miyim işte? Bilgisayarımı U S B ile bağlı bir yere kurabilir miyim? Evet, kurabilirsiniz ama biliyorsunuz bunlar mühendislik problemleri. S S D'lerde çok hızlı çalışması istenir. Bu yüzden e, çok fazla harici disk ya da sabit diske kurmamaya çalışın. Şimdi bana kurabileceğim programları getirecek. Yani bu I S O dosyasının içerisinde olan programları göreceğim. Şimdi özellikle burada şöyle bir şey var. Direkt next deniyor burada. Yani ne var ne yok kuruluyor. Ya şimdi lisans yokken her şeyi kurmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Bakın otuz dört gigabayt ben neden dosya kurayım? Şimdi gelelim, hepsini açıyorum. Bakın.
Bize neler lazım göstereceğim. Şimdi diyelim ki siz mekanik işlerle uğraşıyorsunuz. Ansys Sherlock'luk bir işiniz yoksa burayı kurmuyoruz. Zaten Sherlock tamamıyla P C B'lerin e, fizik güvenilirliği için bir yazılım. P C B ile çalışmıyorsanız zaten kurmayın. E, çarpışma, mayın patlatma gibi senaryolarla uğraşmayacaksanız Explicit Dynamics'e atlıyorum. Aqua nedir? Offshore Aqua daha çok e, offshore platformlar için, yani deniz üstü yüzen platformları çözümlediğimiz sistem. Kapatıyorum. OptiSlang lisansa tabidir. Lisans yoksa zaten kurmaya gerek yok. Additive ile uğraşıyor musunuz? Uğraşmıyorsanız Additive'e atıyorum. Ee, A C T arayüzünü kurayım diyor. Burası dursun. Şimdi geldik. Distributed Compute Service, yani bilgisayarımızın çekirdeklerini dağıtan sistem bu olacak. Remote Solver Manager, uzaktan bağlanıp çözüm yaptıracaksanız veya birkaç bilgisayar arasında paylaşım yaptıracaksanız kalacak. Ansys Viewer, önceden çözdüğünüz bir dosyaya erişmenizi sağlar. Bu kısmı durduruyorum. V R X Sound'u kapatıyorum. Benim geometri interface'leriyle bir işim yok. Ee, ama yine de bunu göstereceğim size. Bunu şimdilik tutuyorum burada. Şunu kapatayım ben. Ben daha önceki sürümlerde vardı. Burayı atlıyorum. on dokuz gigabaytlık bir kurum yapacağım. Şimdi diyor ki C A D interface'lerinizi şey yapacak mısınız? Burayı göstereyim. Nerede? Manuel. Heh. Şimdi bakın. Mesela neleri kullanıyorsunuz? Atıyorum N X'i kullanıyorsunuz. Şunları kapatın. Bunlarla hiçbir işimiz yok. Sadece bu kalsın. Bende bir de Space Claim var. Bunlar için e, diyorum ki şey kur bana. E, arayüz penceresi, konfigürasyon manager'ı kur. Dedim tamam dedim. Yani bunun hepsinin seçili olmasına hiçbir lüzum yok. Diyor ki bunu sadece bir C A D aracı için mi kullanacaksın, yoksa ben Workbench'le bunu interface yapayım mı? Yani Workbench'in içerisinde, N X'in içerisinde bir geçiş tuşu bulunsun mu diye soruyor bana. Kullanmak istiyorsanız işaretleyebilirsiniz. Next dediğim kuruluma başladı. Bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Şimdi next diyorum. Buradan sonra zaten pencere kapanıyor. İşte bir anket vesaire gelecek. Bu çok elzem değil. Şimdi programımızı bir çalıştıralım. iki bin yirmi bir R ikiye geldim. Workbench dedim. Çalışmazsa niye çalışmadığını da göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar bu açıda dursun. Şuna bir bakalım. Bakın bilgisayarın C M D'ye girin, çalıştırdan C M D'ye. I P config slash all dedim. Bilgisayarımızın hostname ile bilgisayarımızın fiziksel adresi, Ethernet adaptör Ethernet yazanın altındaki fiziksel adres, yani M A C adresinin lisanstaki ile aynı olması gerekiyor. Şimdi lisans manager'a bakalım.
Bu açıla dursun. Şuradan geldim. Lisans Management Center dedim. Bunu sağ klik yapıyorum ve e, yönetici olarak çalıştırıyorum. Bunu da yenilemenizi isteyebilir. Yani yeni sürüm yüklememizi isteyebilir. Hayır diyeceğim. Şey yapmayacağız diyeceğiz. Tamam, şimdi geldi. Bir sıkıntı yok. Ee, bakın fark ettiyseniz burası aşırı dolu değil. Yani ben ne var ne yok kurmadım içeriye. Ee, sadece işte kendi içinde bulunan Explicit Dynamics ve A C P modelleri gelmiş oldu. Daha rahat bir, e, daha düşük boyutlu bir kurulum gerçekleştirdim. Şimdi arkadaşlar bakın şu an şey çalışıyor. Lisansım çalışıyor. Lisansı okuttuysanız ama açılmadıysa buradan start diyorsunuz. Bir de şurada bulunan bakın benim server'ım Ahmet iki ve M A C adresim de bu. on elli beş portundan ping atıyorum. Yani sizin bilgisayarınızdaki on elli beş portunun antivirüs tarafından kapatılmamış olması gerekiyor. Buraya da baktıktan sonra bu da okey ise lisans dosyanızı okutuyorsunuz ve lisansını çalışıyor. Hiç okutmadıysanız lisans file ekle bölümüne geliyorum. Browse diyorum. Lisans dosyamı seçiyorum. Okutuyorum. Bu olay bu kadar, bugün bu kadardı. Görüşmek dileğiyle.